İkinci yarıya Türkmen Tokat başladı. Melih, Hasan, Hasan'dan top kaybı. Emirhan, Mevlüt, Kaan, Arda, Emirhan, top kaybı. Ziya araya girdi. Ahmetcan topu görmedi ilk pozisyonda. Tahir. Tahir kaleyi denedi. Top dışarıda. Bu arada oyuncu değişikliği var. Türkmen Tokat'ta Alperen yerini Mustafa'ya bıraktı ikinci yarıda. Bakalım her iki takımın da öne geçebilmek için nasıl planları var. Uzun bir top. Ahmetcan döndü vurdu. Abdullah parmaklarının ucuyla adeta tokatladı topu. Köşe vuruşu kullanacak Türkmen Tokat. Ahmetcan ön direğe doğru. Kaan uzaklaştırdı. ikiye iki pozisyon olabilir. Savunma yetişmeye çalışıyor Türkmen Tokat'ta. Arda topa bastı. Hasan da hemen geldi, kazandı o bölgede. Şimdi Kaan yaptı müdahaleyi. Melih, Hasan, Ahmet, Mustafa uzun bir top gönderdi Ahmetcan. Ahmetcan harika sıyrıldı Mevlüt'ten. Ahmetcan'ın şutu. Mali girdi araya. Köşe vuruşu kullanacak Türkmen Tokat. Ön direkte Melih bomboş. Abdullah çıktı kalesinden, tehlikeyi uzaklaştırıyor. Taç. Union Eskişehir'in. Taç kullanıldı. Mevlüt. Kaan. Arda. Emirhan. Emirhan'dan sağ çizgiye Tahir istediğini yapamadı orada, taç. Taç kullanıldı. Melih'ten kritik bir top kaybı olabilir. Hasan tehlikeyi uzaklaştırdı. Taç Union Eskişehir'in. Taç kullanıldı. Arda ve Hasan'ın ikili mücadelesi. Hasan araya girdi. Pası Ahmetcan'a gelmedi. Karşılıklı top kayıpları bu dakikada oldukça fazla. Hareketlendi oyun. Kaan, Emirhan. Tekrar Kaan buluşu topla. Emirhan gösterdi yanından. Melih kademede sıyrıldı ondan. Su bakıyorum. Son temas. Savunmadan köşe vuruşu kullanacak Union Eskişehir. Arka direğe doğru. Herkese açtı top. Taç kullanıldı. Mali vurdu kafayı. Kale vuruşuyla hareketlenecek oyun.
Alp uzun bir kale vuruşu gönderdi. Kaan. Sekti arkaya top. Taç Türkmen Tokat'ın. Taç kullanıldı. Ahmetcan bir boşluk bulamadı. Bir taç daha. Ahmetcan döndü vurdu. Savunma Tahir. Top ayağına dolandı. Hasan çalımlarla gitti o bölgede. Şimdi Ahmetcan karşı karşıya kaldı. Vurdu Abdullah son anda. Köşe vuruşu Türkmen Tokat'ın. İkinci yarıya daha diri ve daha iyi başlayan bir Türkmen Tokat var. Melih döndü vurdu. Çizgide Mevlüt'ün müdahalesi. Şimdi Kaan. Arda. Kaan. Kaan. Top hala kendisinde. Kaan. Ahmet'in mücadelesi yerde kaldı. Oyun sürüyor. Ahmet top kaybı. Hasan topu kazanamadı. Emirhan. Emirhan ara pası Kaan'a doğru. Oyun sürüyor ama hakem oyunu durdurdu. Hasan'dan uzun bir serbest vuruş. Ahmetcan topu kontrol ederken dengesini kaybetti. Kaan. Emirhan. Ziya'nın pasında isabet yok. Emirhan. Yerden bir top. Kısa paslar Union Eskişehir'de. Emirhan. Arda. Mali. Son temas Ahmet'ten. Taç hemen kullanıldı. Ahmet. Arda'nın kontrolüyle top dışarıda. Arda'dan içeriye doğru. Hasan vurdu kafayı savunmada. Ahmetcan sırtı dönük buluşu topla Tahir'den kurtardı. Şimdi Melih beklemiyordu o topu. Taçla hemen hareketlendi oyun. Kaan. Mevlüt. Aldı önüne gidiyor. İki oyuncu geldi karşısına. Şimdi top dışarıda. Taç kullanıldı. Ahmet. Hasan. Kalede Alp. Ahmet riskli bir pas ve Emirhan girdi araya. Emirhan Ziya'dan kurtardı. Hakem oyunu durduruyor. Tehlikeli olabilecek bir nokta. Serbest vuruş kullanacak Union Eskişehir. Düdük geldi. Emirhan geldi. Şutu barajdan sekti top.
Bırakma adam. Bırakma adam. Adam bırakma.
Taç kullanıldı. Yerden bir şut. İsabet yok.
Bak Mevlüt. Koy döndürme ya.
Hareketlendi oyun. Doğrudan Abdullah geldi o top. Bıraktı eliyle. Mali. Arda.
Devam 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 devam.
Hakem oyunu durdurdu.
Devam devam edin. Hasan oralarda dur, Hasan oralarda dur. Dur oralarda. Dur oralarda.
Serbest vuruş kullanıldı. Mali. Çizgide Emirhan. Emirhan kale denedi Alp. Sekti top. Melih yükseklik kazandı o bölgede. Ahmet tehlike o bölgeden uzaklaşmadı. Riske atmadı köşe vuruşu. Union Eskişehir kullanacak. Emirhan arka direğe doğru çıkardı. Alp tokatladı. Melih uzaklaştırdı. Ahmetcan'ın o bölgeye koşusu var ama top onun için oldukça hızlı ve uzak. Mevlüt kullandı tacı. Kaan.
Devam devam.
Tahir. Emirhan, Mali, şutu, Alp. Beni uzaklaştıramadı Arda. Ceza alanında kaldı. Plase son anda. Kademe yetişti o bölgede köşe vuruşu.
Adam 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 bırakmayın. Hasan adam bırakmayın. Ziya. Melih adam bırakmayın. Tut içeri tut. En arka. En arka geçiyor. En arka var.
Doğrudan kaleye bir deneme. Alp tokatladı.
Ziya yandaki adama. Hayır hayır doğru git. Öne doğru git.
Taç kullanıldı. Emirhan ön direkte buluştu topla. Şimdi sekti arkaya. Bakıyorum bir temas var mı Alp'ten? Hakem köşe vuruşunu gösterdi. Yaklaşık bir dakikadır topa bölgeden çıkmıyor. Şimdi arkaya Arda bomboş ama isabet yok. Top dışarıda. Uzun bir kale vuruşu. Kaan indirdi topu. Arda. Sekti top. Ahmet uzaklaştırdı. Hasan'la bölge koşusu var. Önüne almak istedi. Abdullah çıktı kalesinden. Tehlikeyi önledi. Emirhan. Arda. Kaan. Emirhan yüzünü kaleye döndü. Açı aradı. Bulamadı. Emirhan yerden gönderdi Tahir ama savunmanın müdahalesi var. Son anda Alp tokatladı topu. Şimdi Mustafa dengesini kaybetmesine rağmen pasını verdi Hasan ama ona yapılan hareket faul.
İki kişi git. İki kişi git. Git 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 git. Kaleye doğru gidin.
Şimdi uzun bir top. Hasan.
Tahir. Tahir topa bastı, dengesini kaybetti. Emirhan. Kaan uzun bir top. Tahir orta alana indirdi. Melih savunmada dikkatli ama hatalı pas. Mali. Arda. Defans arkası harika pas. Alp'ten inanılmaz bir refleks. İnanılmaz bir refleks. Alp'ten köşe vuruşu Union Eskişehir'in. Yakın direkte Emirhan çizgiye zor bir top. Doğrudan dışarıda. Dengesini kaybetti Alp. O topa vururken. Emirhan. Ahmetcan'ın müdahalesi. Bir taç daha. Arda. Riskli hareketler ve Melih girdi araya. Ceza alanına doğru bir top. Abdullah da. Şimdi Mali. Mali'nin pası yerden. Arda. Ceza alanına seken top Alp. Riske atmadı Hasan. Topu kontrol edemedi Mali. Tahir. Mali'den kısa pas yerden bir plase ve top ağlarda. Top ağlarda Union Eskişehir yeniden öne geçiyor. Tahir'in golüyle kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. Hareketlendi oyun. Mustafa. Şimdi Melih o bölgede baskıda. Mevlüt. Emirhan. Kaan. Orta alanda Mali. Mali'nin pasında isabet yok. Taç kullanıldı. Melih tehlikeli sekti top. Mali bıraktı Tahir ama çok sağ tarafa sekti top. Şık bir çalım denemesi. Savunma riski atmıyor. Köşe vuruşu Union Eskişehir'in. Ön direğe doğru Hasan yaptı müdahaleyi. Mustafa, Ahmetcan, Melih'in koşusu var. Ahmetcan kendi topuna gitti. Arda riske atmadı, taç. Taç kullanıldı. Emirhan. Top kaybı ondan Hasan. Defans arkasına deneme. Kaan savunmada dikkatli. Arda'dan orta alana Mali. Sağda Tahir gösterdi kendini. Mali iadesini aldı. Pas Arda'ya. Arda ceza alanı Mali. Şutu. Top dışarıda.
Haydi haydi.
Uzun bir kale vuruşu geldi. Mali karşıladı topu. Tahir'den isabetsiz bir şut. Alp tehlikeyi uzaklaştırdı. Hasan'dan geriye. Savunma dokunuyor topa. Taçla hareketlenecek oyun. Hasan araya girdi, bir taç daha. Mevlüt. Emirhan. Mali. Top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak Union Eskişehir. Maçın son bölümüne girdik artık. üç ikilik üstünlüğü var Union Eskişehir'in. Dediğim anda Ahmetcan kazandı topu. Ahmetcan.
Aynısını yapacağım. Ben aynısını bana yaptı bak. Hocam böyle adam böyle ayağını.
Bu arada bir köşe vuruşu daha. Bir diğer taraftan ön direğe doğru bir deneme. Savunmadan sekti top. Alp çıktı aldı. Eliyle de gönderdi. Arda kafayla dokundu. Kaan. Ahmet'ten kurtardı. Ahmet yeniden geldi karşısına. Kaan sol çizgiden bir deneme. İsabet yok. Hareketlendi oyun. Hasan. Ahmetcan önüne alamadı. Abdullah çıktı aldı topu. Hareketlendi oyun. Mevlüt, Mali, Emirhan, Arda. Top kaybı. Melih girdi araya. Ahmetcan. Top Abdullah'ta. Oldukça soğukkanlı bugün savunmada. Union Eskişehir tarafı. Arda, Emirhan'ın koşu yoluna doğru bir top. Arka direğe aşırtma. Top dışarıda. Emirhan vurdu kafayı. Ahmet. Top süzüle süzüle Hasan'a kadar geldi. Hasan. Mustafa top kaybı. Mevlüt rakip yarana kendi geçtiği üç üç pozisyon. Arda kontrol. Bir şut ve iki. Ziya iyi kaldı karşısında. Şimdi Ahmet tehlike uzaklaştırdı. Hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş kullanıldı. Mustafa'dan isabetsiz bir pas. Taç.
Arka boş, arka. Geldi.
Kaan kullandı tacı. Ziya. Bir taç daha.
Mali. Arda. Emirhan. Arda. Ziya'dan sekti top. Emirhan. Ceza alanına düşmedi. Hasan. Top dışarıda, taç. Taç kullanıldı. Sol tarafta Kaan. Uzun bir top. Tahir. Tahir istediğini yapamadı. Ziya uzun gönderdi ileriye Ahmetcan. Ahmetcan yüzünü kaleye döndü. Ahmetcan şutu ve top ağlarda. Ahmetcan'ın hat-trick. üç üç oldu durum. Hareketlendi oyun. Kaan. Emirhan. Arda. Mali. Arda. Emirhan. Ziya yaptı müdahaleyi. Top tekrar Ahmetcan'da ama o bölgede topu kurtaramadı. Mali'den kalecisine Abdullah. Abdullah'ın pası Emirhan tereddüt etti. Hasan. Şimdi top dışarıda. Taş hareketlenecek oyun. Melih kullandı tacı. Hakem oyunu durdurdu. Ziya ve Ahmetcan topun başında. İçeride olası bir karambol için Hasan ve Melih'i görüyorum. İki kişilik baraj geldi. Ziya dokundu. Ahmetcan tekrar Ziya. Şutu, top dışarıda. Kaan. Abdullah. Mali. Tekrar Abdullah. Ve tekrar Kaan. Emirhan. Tahir. Arda. Tahir iadesini aldı. Şutu. Alp'ten mükemmel bir kurtarış.
Adam adam. Bir tane adam bırakmayın. Arda. Bir tane adam bırakma beni. Adam al.
Köşe vuruşu kullanıldı. Rakip yarı alanda altı oyuncu var. Union Eskişehir'den Emirhan. Mali top kaybı çok pahalıya patlayabilir. Tahir. Ve o top kaybı geldi. Mustafa yüzünü Ahmetcan'a dönemedi. Şimdi Mali. Emirhan. Arka direğe doğru bir deneme. Arda. Arda kaleyi denedi, geçmedi top. Melih de o bölgede. Şimdi geriye doğru sekti. Mevlüt. Mevlüt'ten kalecisine. Abdullah biraz kısa bir pas. Hakem oyunu durdurdu.
Hareketlendi oyun. Mali. Hasan araya girdi topta. Hasan bir şut fake'i. Mali de geldi. Müdahalesini yaptı. Arda topu kazandı Union Eskişehir. Emirhan bir vücut çalımı Ziya'ya. Tahir'in önü bomboş. Tahir karşı karşıya bastı freni. Yanında üç arkadaşı var. Geride Arda. Yerden bir şut ama. Az farkla dışarı çıktı top. Hareketlendi oyun. Mali.
Vur çizgiye, vur çizgiye.
Şimdi Hasan. Kaan'ın müdahalesi. Taç. Ahmetcan. Arda. Çizgiye doğru geldi top.
Sakin, sakin.
Ahmet.
Sakin.
Mustafa. Ahmetcan. Mali kazandı topu. Hasan da aynı şekilde mücadeleyi sürdürdü. Şimdi Kaan o bölgeden çıkartmaya çalışıyor topu Union Eskişehir. Emirhan çok şık sıyrıldı. Sağda Tahir bomboş. Emirhan bıraktı. Arda karşı karşıya. Arda dokundu ve top ağlarda. Top ağlarda yeniden öne geçiyor. Union Eskişehir dört üç oldu durum. Şimdi yerden top dışarıda. Hareketlendi oyun. Emirhan. Mevlüt. Abdullah. Emirhan. Kaan. Çizgiye doğru bir top.
Hoca hoca bize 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 hocam.
Taç kullanıldı. Emirhan. Pasta isabet yok. Mustafa bir kez daha kazanıyor topu. Union Eskişehir. Tahir vardı, aynı topa yöneldi. İçeriye doğru orta denemesi Ziya savunmada yaptı müdahaleyi. Taç. İçeriye doğru sekti arkaya Mali. Boş kale. Savunmada Melih. Köşe vuruşu Union Eskişehir'in. Şimdi top Hasan'da. üçe bir pozisyon olabilir Hasan sıyrılırsa. Kurtardı ama savunma yerleşti Union Eskişehir'de. Şimdi Ahmetcan'ın koşu yoluna doğru bir pas. Bıraktı Mustafa'ya. Mustafa önüne alamadı. Mevlüt savunmada dikkatli Mali. Tehlike uzaklaştırdı. Tahir koştu ama yetişemedi topa.
Orada kal taç, orada kal. Orta yap.
Arda araya girdi. Tahir şut ve top ağlarda. Top ağlarda beş üç oldu durum. Tahir de hat-trick yaptı maçta. Perdeyi Tahir'le açtık. Arkasından Ahmetcan'ın golü. Devamında Emirhan'ın sol ayaklı plasesi. Ardından Ahmetcan'ın frikiği. Bir kez daha Tahir attı golü. Devamında Ahmetcan bir kez daha karşılık verdi. üç üç. Arkasından Arda'nın golüyle öne geçen Union Eskişehir dört üç yaptı ve şimdi de Tahir'in golüyle durum beş üç oldu.
Bizde hocam, bizde. Değmedi.
Taş hareketlenecek oyun. Kaan'dan Tahir'e doğru Mustafa tehlike uzaklaştırdı. Hasan. Ahmetcan'dan önce Mevlüt araya giren isim. Mevlüt. Bir top kaybı da ondan, Ahmetcan topla buluştu şimdi. Ahmetcan biraz açtı ayağından, ikili mücadele. Top dışarıda. Taç kullanıldı. Kaan kafayla uzaklaştırdı. Ziya döndü savunmada. Ahmet riskli hareketler. Alp de çıktı kalesinden. Yerden pasta isabet yok. Mali. Tahir kale ama isabeti bulamadı. Top dışarıda.
Ahmet ver misin? Şey.
Alp'ten uzun bir kale vuruşu. İsabet yok. Abdullah.
Hasan bas, Hasan bas.
Hareketlendi oyun. Mali. Tahir. Emirhan. Arda. Mali. Şimdi bir şut Alp. Soluna uzandı, kurtardı topu. Köşe vuruşu. Arka direğe doğru Arda bomboş vurdu kafayı. Top kaleye yönelmedi Ahmet. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Kaan kullan tacı içeriye doğru Tahir. Emirhan sol ayakla denedi. Alp tokatladı. Melih dokunamadı. Bir şut savunma. Mevlüt ve Ahmetcan aynı topa yöneldi. Abdullah dengesini kaybetti. Topa dokundu Ahmetcan. Yüzünü kaleye dönemiyor. Şimdi Abdullah. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Hasan. Mevlüt. Mustafa'ya gelmesine izin vermedi. ikiye bir pozisyon. Arda. Arda'nın pası. Tahir sol ayakla denedi. Alp'ten inanılmaz kurtarış ve maç sonucu Union Eskişehir beş, Türkmen Tokat üç.